Peki dünkü Fenerbahçe takımının bütün değişikliklerine baktığın zaman çok bir şey soracağım sana. Sorarak geçelim. Fenerbahçe'nin oyun lideri kimdi dün?
İrfan Can.
Evet. Bütün sene. Değil mi İrfan Can? Bana göre Arda Güler.
Sonra
Ben icra, ben icraatına bakarım. Ben on altı buçuk yaşında Fatih Terim Emre Belözoğlu'nu oynattı. on yedi yaşındaki bir oyuncudan lider yaratamıyorsan Jorge Jesus'u sorgularım o zaman. Kusura bakma.
yok. Daha Levent, Levent abi daha
Bir şey söyleyeceğim. Maçın görüntüsünü görebiliyor musun? Var mı görüntü?
Tabii.
Fenerbahçe maçının attı, attırdığı gole görebiliyor musun?
Var şu an ekran. Tabii gelecek ekranda şu an zaten.
Ya ikinci golünü versin. Ben bir şey göreceğim de paylaşacağım seninle de. Bir baksın. Hı hı. Futbolu doğru gözlemlemek lazım. Bunu en iyi analizlerden bir tanesini yapacak hoca da Reha Hoca'dır. Kulakları çıksın Reha Kapsal'ın. O da iyi bir teknik direktör. Maç analizlerini iyi okuyan bir hocadır. Açık konuşalım. Buradadır. Bir baksın, ikinci gol atmadan evvel göreceğim. Ben bu kadar özgür, kendine özgüveni olan, bugün otuz yaşındaki bir oyuncunun deneyimini üzerinde taşıyan Arda Güler gibi on yedi yaşında bir oyuncu görmedim. Bak bu Emre Belözoğlu'nda vardı.
İkinci gol için diyoruz tabii ki.
İkinci golün ama ağır ağır oynatacak. Araya attığı pasa geldiği zaman onun ikinci planı var. Bir baksın, ben bir şey söyleyeceğim. Bugün çok oyuncuda bu yok. Ben dün Bruma'yı da izledim. Buruma Galatasaray'daki, ha bak, bak şimdi.
Geldi şu an ekranda.
Bunun ön tarafı gelsin, öbür tarafı gelsin. Abi devam etsin.
Tamam, devam etsin.
Arka planı var bunun.
Gelecek abi.
Bunu devam etsin bu. Evet. Arka planı yavaş yavaş bize versin. Bak şimdi arka planı gelecek.
Hı hı. Elimizdeki açı da varsa gelecek.
Bunun bir açısı daha var.
Bakalım bizde varsa o da gelecek.
Var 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 ben gördüm var. Heh, var var var. Burada bak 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 bak.
baktı, baktı.
Ne yaptı?
İki kere baktı.
Ben bunu bir tek Acıda Alex'te gördüm.
İçeriye baktı. Kontrol etti.
Acıda Alex'te gördüm. Top gelmeden evvel iki defa pozisyon kontrolü yapıyor. Bu adam on yedi yaşında. Futbol bilgisinin nerede olduğunu gösteriyor. Bu Allah vergisi bir yetenek. Bazısı kafayı ener, eğer aşağıya takar e, gözü, at gözlüğünü devam eder.
Ezbere orta yapar.
Dönmüyor bak. Attığı zaman araya bak bak. Bir önce topa koşuyor. Bak topa koşuyor. Çevresi boş bakıyor. Bak şimdi burada kim nereye koşuyor diye arkadaşlarına bakacak. Bak arkaya bakıyor. Kendinden ne kadar emin bak topa koştuğunda bak arkaya bakıyor. Dönüyor. Bir daha bakacak bak şimdi. Bir daha bakıyor. Ondan sonra kesiyor. Birinci bakışı çok önemli. Top gidiyor oraya bakıyor. O yetişeni biliyor.
Tabii.
O, onunla topla olan relasyon ne kadar e, birbirine uzak. Ben böyle bir oyuncu ya.
Dengesi bozulmuyor.
Jorge Jesus bunu yapmayacaksan Türkiye'de oynatmayacaksan ne işin var ya?
Bunu bir de başa alabilir miyiz?
Kusura bakma yani.
Pilota da yine en başına.
E bak bak buradaki olaya. Ha bütün otoriteler, bütün buraya Güven Hoca da, Güvenç Hoca da geliyor. Yılmaz Vural geliyor akşam hepsi bakıyor. Allah aşkına bir bak. on yedi yaşında adam yapıyor.
Aha. Biraz daha geriye alırsak başlangıç noktasına Arda'ya pas atılmadan önce.
Temin Temin Bruma'ya top geldi. Buruma iki tane bakamadı ya önüne baktığı için.
Ben de şeyi çok beğendim e, Levent abi, Gülcan abi size de söyleyeyim ekranda. Yani şuradaki bakın eliyle boş alanı işaret ediyor. on altı yaşında bir futbolcudan bahsediyoruz. Bana yani buraya at.
Bu Allah vergisi yetenek.
Yani şimdi boş alanı görmüş. Pozisyon bilgisi bakın eliyle gösterdi orayı ve o boşluğa doğru yaptı bak görüyor musun?
Evet.
Eliyle işaret ediyor ve o boşluğu değerlendirmek, yani bunu düşünebilmek, o alanı
Bak. Niye el hareketini kullanıyor? Senin dikkatini oraya çekmeye çalışıyor.
tabii.
Çünkü başkası orta yapar burada.
Ya ben şu koşuyu mesela çok değerli buldum.
Ha.
Oyun görüşü olarak.
Mesela ben buna şaşırıyorum. Jorge Jesus Arda'yı bize izlettirmiyor. İsmail Hoca da izlettirmedi. Ama e, Fatih Hoca dahil, Domenech Torrent dahil, artı Okan Buruk dahil Ömer Bayram'ı izlettiriyor bize ya. O da sol ayaklı. Yani yani izle ve kahrol yani. Bunu anlamaya çalışıyorum. Böyle bir şey olmaz ya. Önündeki topu adama çarptıramadan. Bak örnek burada on yedi yaşında. Gelecek bu. Fenerbahçe oyunu bunun üzerine kurabilir. Hacısı vardı Galatasaray'ın.
Doğru.
E, İrfan Can'la oynasınlar beraber. Biri sağda oynar, biri solda oynar. Serbest oynar. İki sol ayaklı oyuncu. Yetenek bu. Bu kadar çok oyuncu alarak Fenerbahçe takımının hafızasını bozmanın anlamı yok. Kusura bakma Ali Koç'a. Herkesi alayım, herkesi alayım, takım bozuluyor.
Lincoln de iyi başladı hazırlık maçlarında. Şimdi Fenerbahçe'de Mesut Özil'in kenarda oturması bir problem olacaktır ilerleyen süreçte demiştiniz ama Arda da şu an yani zorla isterseniz çelik kasalara kilitleyin, o formayı alıyor. Yani bu oynadığı her dakika ben bu forma benim olacak diyor yani sahada. Bunu net görüyoruz. İşte Levent abinin söylediği nokta, az önce benim dikkat çektiğim boşluğu görmesi, eliyle işaret etmesi.
Yani
Yani bir yıldız doğuyor Gürcan abi şu an ama bir yandan da bunu söylerken şuna da çekiniyorum.
bir yıldız doğdu. Bir yıldız doğdu. Parlıyor.
Ya şuna da çekiniyorum. Çok baskı da çocuğun üstünde kurulmasından da açıkçası bir kaygı yaşıyorum.
Hiç öyle baskı, baskı altta kalacak bir oyuncu çok rahat. Rahat olmayan bir oyuncu şu koşu, şu bakışı yapamaz. Futbolun bu Rea Hoca da, o da teknik bir hocaydı.
Ya benimki biraz muhafaza etme, yoksa büyük keyifle izliyorum.
O da çok teknik bir adam.
Yo yo Koray haklısın.
adam.
Ee, ama Arda'da şu plan yapılmış. Yani Arda'nın e, on altı yaşından beri mentörleri var. Yani Fenerbahçe Arda'yı Gençler Birliği'nden aldığı zaman on üç yaşındayken alıyor. Ee, zaten e, büyük bir oyuncu olacağının farkındalar. Ee, annesi babası da çok eğitimli, e, görgü, görgülü insanlar ve dolayısıyla kariyer planlaması için de doğru profesyoneller kullanıyorlar. Yani e, Arda mesela ilk e, geçen sene İsmail Hoca oynattı onu. Maça çıktı. E, herkes çok memnun. E, bu soru soruldu kendisine. E, bana hocalarım böyle bir durumla karşılaşacağımı söylediler. Nasıl baş edeceğimi de öğrettiler dedi. Yani e, bunu yönetmek e, dediğin gibi biz, bizde çok oluyor şımarma olayı. Yani oyuncu geliyor on yedi yaşında, Levent daha bir dünyada Kore'nin dediği gibi hepimizin çocuğu.
Tabii.
Yani baktığın zaman Arda hepimizin çocuğu. Pırıl pırıl gencecik bir oğlan. Ve iyi, iyi futbolcu da değil. Büyük oyuncu. Büyük oyuncu olacak. Yani e, hep şeyi konuşuyoruz. Mesela ben bugün e, şeye kızdım esasında. E, günün şeyi işte kaç para eder? Kaça satar?
Onu da Bernard Mensah tweet attı.
Ben yani tabii yani
İngiliz veya Brezilyalı olsaydı yüz milyona giderdi diye.
diye e, hani bir laf vardır ya, çağımızın şey o. Onlar diyor her şeyin fiyatını bilirler ama değerini bilmezler. Yani e, çok önemli bir oyuncuyu e, kaça satarız diye düşünüyor. Kulübe kaça kaç para gelir? Bana ne şampiyonluklar getirir? Hangi galibiyetleri kazandırır? Tarihimde ne başarılar e, o, oluşturur? Bu bölüm yok. Yorum yapanların, Arda ile ilgili yorum yapanların e, şeyinde, laflarında. Halbuki çok büyük bir oyuncu aldın. Tutabildiğin kadar tutman lazım. Ama tutamazsın. Yani
Ama ben sana söyleyeyim, bu oyuncunun gelişmesinde, yetişmesinde eğer kalsaydı, rica etseydin, Mesut Özil gibi sol ayaklı bir oyuncu ciddi katkı sağlar. Tecrübesiyle, bilgisiyle, pozisyon alışıyla, top oynamasıyla çok daha etkili olurdu.
gene ay gene, Mesut Me,
Bu kendisi gelişiyor. Etrafında rol model olacaklar. Bak Emre'nin rol modeli Hacı'ydı. Ben de ona küçük Hacı demiştim. Emre Belözoğlu'nun yetişmesine Hacı'nın büyük katkısı vardı.
abi Mesut Me, Mesut Mesut'la bir, bir buçuk bir buçuk sezon beraber oldu.
Bu böyle bir oyuncu kaybettiniz yani.
Öğreneceğini öğrenmiştir muhakkak ki. E, sa, sa, tabii Sama, mesela Samandıra'dan Arda'nın e, ile ilgili gelen yorumlarda hep şu var.
Zaten bakışlar biraz Mesut'a benziyor.
Sürekli soru soruyor diyorlar. Yani oyuncunun e, o merakı var. Gidiyor e, kendisinden büyükleriyle, abileriyle, Levent abinin dediği gibi Mesut'la, belki İrfan'la oturuyor, konuşuyor. Onların tecrübe tabii on, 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 onların
İrfan'la ilişkisi maçtan sonra, şey golden sonra sarıldı biliyorsun.
Evet.
tecrübelerinden faydalanıyor.
Takım bayağı destekliyor zaten.
Mesela İs, İsmail Hoca ile konuştuğumuz bölümde e, iki kere ilk on bir çıkarttı İsmail Hoca'nın. Biri Hatay maçı, biri Kasımpaşa maçı. Hatay maçında doksan dakikaya yakın oynadı, çok iyi oynadı. Kasımpaşa maçında altmışta falan oyundan almak zorunda kaldı. Ve bu, bu, bu bölümde Arda'nın e, kariyer planlamasını yaparken şunu fark ediyorlar. Daha ergenlik dönemi. E, kemik ve kas olarak e, gelişimi açık.
Gelişime açık daha.
Do- dolayısıyla e, Hatay, tamam abi sen
Ya ben bu lafa katılmıyorum. Ya kusura bakma. on yedi yaşında on yedi yaşında Pele elli sekizde dünya şampiyonu oldu. on yedi yaşındaydı ya.
tamam o elli sekiz yılındaydı abi.
Onun onun adelesi yok muydu yani?
Şimdi şimdi iki bin yirmi iki yılındayız abi.
Nasıl iki bin yirmi iki?
Ama Wayne Rooney falan da on altı yaşında Kadıköy'de maça
Yani şey
Bence
abi de,
çıktı biliyorsun.
evet.
de, demek ki insandan insanı fark ediyor yani.
Ya bu laf bu lafların geçerli olduğunu düşünmüyorum.
<laughs> onu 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 ama ama bu bu ispatlandı.
Ben on yedi yaşında artık erişmiştir bir yere.
Kasımpaşa maçı adım atamadı. Çünkü sert bir takım Kasımpaşa.
Evet.
Adım attırmadı Arda'ya. Sol sağda oynadı, olmadı. Merkeze aldılar. on numara pozisyonuna olmadı. Hatay'ın nispeten e, daha az temaslı oynayan bir takım. Oyun oyn, oynamak istiyor.
Alanya maçında oyunu aldılar, değiştirdi.
Ama yetmişte ne zaman ki rakip e, fizik olarak geri gitti, İsmail Hoca Arda'yı kullandı. Ve Arda e, o özgürlüğünü, yani rakip oyuncuların fizik olarak belki de kendi seviyesine geldiği andaki öz, özgürlüğünü müthiş o kreatif zekası, oyun tekniği, e, bilgisi, kendine olan güveniyle çok po- pozitife çevirdi. Ve e, muhtemelen e, şeye kadar, Ocak ayına kadar Jorge Jesus da böyle kullanacaktır.